Herkese selamlar benim akıl küpü öğrencilerim. Ne yapıyoruz? Sources of Magnetic Field. Artık bu manyetik alanı meydana getiren şeylerin sebeplerine bakmaya başlayacağız. Bunların kaynakları. Hadi bakalım. Elimizde üzerinde akım taşıyan bir tel olduğunda etrafında bir manyetik alan meydana geliyor. Bakın yukarıya doğru böyle akım gittiğinde bu telin etrafında böyle halka halka bu şekilde manyetik alan çizgileri meydana geliyor. Bakın ne kadar uzaklaşırsam formül gereği B o kadar azalıyor. Çok mantıklı değil mi? Buradaki mu 0 dediğimiz şey tıpkı elektrik alan konularındaki E0'a benzeyen bir sayı. Yani boşluğun permeability constant'ı, yani geçirgenlik katsayısı. Bu da bir sabit aslında. Nasılmış bunun değeri? 4pi çarpı 10 üzeri eksi 7 Tesla metre bölü amper. Tabi bunu ezbere bilmek gerekmeyecek. Çoğu zaman bu bize verilecek. Hatta çoğu zaman bu mu 0'ı böyle bırakacağız mu 0 diye. Bizim bilmemiz gereken şey akım ne tarafa doğru gittiğinde etrafındaki manyetik alan çizgileri ne tarafa doğru oluyor. Nasıl yapıyoruz? Eski dostumuz sağ el kuralıyla. Baş parmağımız akım yönünü gösterdiğinde dört parmağımızın kavis yönü etrafta oluşan manyetik alanın yönünü gösteriyor. Gördünüz mü? Demek ki böyle böyle etrafında dairesel manyetik alan çizgileri oluyor. Mesela ben buradaki şekle tam karşıdan baksam, yani elimde şöyle bir tel var, gelin bu teli bu şekilde çizelim. Bu tele tam karşıdan baktığımızda akım yukarıya doğru gidiyorsa eğer, mesela bu telin sağ tarafında şöyle olan bir noktada ne olacak? Bizim baş parmağımızı yukarıya getirdiğimizde dört parmağımız burada sayfanın içine girecek. O halde bu tarafta bizim manyetik alanımız sayfanın içine doğru olacak. Tıpkı şurası gibi bakın. Tam karşıdan baktığımda bu çizgi hop ekranın içine giriyor. Peki sol tarafta bir yere bakarsam o zaman da baş parmağımı böyle yaptığımda dört parmağım ekranın dışına doğru çıkıyor bakın burada. Yani tam burada ekranı delip işaret parmağınızın ucunu görüyorsunuz mesela. Bu durumda da demek ki bu tarafta manyetik alanım ekrandan dışarıya doğru. Tam karşıdan baktığımda böyle görüyorum. 3 boyutlu gibi çizersem de elimdeki sağ el kuralıyla nasıl olduğunu buluyorum. Unutmamamız gereken formül neymiş? I kadar bir tel var. Üzerinde I kadarlık akım taşıyan bir tel var. Sonsuz uzunluklu bir tel tabii ki. Bunun R kadar uzağındaki herhangi bir noktada manyetik alanın büyüklüğünü mu 0 I over 2 pi r diye alıyoruz. Bakın 2 pi r aslında buradaki çemberin çevresi değil mi? Buradan aklınızda kalsın. Yani ne kadar uzaklaşıyorsam bu çemberin çevresi kadarlık bölgeyi, daha doğrusu bu çemberin çevresi kadarlık uzunluğu paydaya yazıyorum. Harika. Akım taşıyan tel demek ki bir manyetik alan oluşturuyormuş etrafında.
Peki akım taşıyan telimiz böyle bir çember şeklinde olursa, yani bu çemberin böyle tamamının düşünün hepsini, tamamının I kadar akım taşıdığını varsayalım. Bu durumda ortada nasıl bir manyetik alan oluşacak? Yine sağ el kuralını kullanacağım. Bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz? Dört parmağımı kavis yönünde böyle yönlendireceğim. Baş parmağımın ucu böyle bana doğru gelir sağ el kuralını uygularsam. Yani burada dışarıya doğru oluşan bir manyetik alan oldu. Eğer akım diğer tarafa doğru olsaydı sağ elimde dört parmağı bu tarafa doğru yönlendirdiğimde baş parmağım ekranı delip içeriye doğru girmek ister. Burası çarpı olurdu. Ancak şimdi böyle olduğu için bunun dışarıya doğru olduğunu söylüyoruz. Bu sefer nasıl buluyormuşuz? Zaten buradaki akımımız çember olduğuna göre payda da artık pi'yi yazmıyoruz. Böyle kalsın aklınızda. Tam bir çember varsa elimizde, yani böyle tam 360 dereceye dolanan bir çember var. Bunun ortasındaki manyetik alanın büyüklüğünü bulmak için mu 0 I bölü 2R yapıyoruz. Ama çoğu zaman sorularda buradaki çemberimiz bizim tam çember olmayacak. Mesela çemberin 4'te 1'i olacak ya da alfa kadarlık bir açıyı tarayacak böyle. O zaman basitçe ne yapacağım? Burası tam çemberden gelen manyetik alan olduğuna göre alfa kadarlık açı 360 derecenin kaçta kaçıdır diye burada bir oran yapacağım. Onu da mu 0 I over 2R ile çarpacağım. Mesela buradaki alfa açımız 90 derece ise çemberin 4'te 1'i olur değil mi? Burası 90 bölü 360 yaparsam 1 bölü 4 oranını verir. Tabi alfayı derece cinsinden yazmam lazım ki aşağıya 360 yazdım. Peki burası yarım çember olursa, yani buradan buraya kadar gelirse böyle, o zaman 180 bölü 360 olacak. Mantığı anladınız. Demek ki formülümüz böyleymiş. Peki bu şekilde bunları gördük. Bir de yepyeni göreceğimiz bir kanunumuz var. Amper kanunu ya da Amper yasası. Eskiden elektrik alanda neyi görmüştük? Gauss'u görmüştük değil mi? Burada da aslında Amper yasasını görüyoruz. Bunlar birbirlerine çok benzeyecekler. Gauss yasasında ne yapmıştık? Elimizde bir tane yük vardı ya da birkaç tane yük vardı. Bu yüklerin etrafına böyle bir Gauss yüzeyi çizmiştik. Patates gibi. Bu yüzeyin dışına doğru çıkan elektrik akısı dedik. İçerideki hapsettiğimiz yükten kaynaklı demiştik. Burada da çok benzer bir durum meydana gelecek. Bu sefer de diyeceğiz ki elimizde böyle bir düzlem var. Bu düzlemi delip geçen böyle bir akım var. Şimdi ben bu akımın etrafına bir curve çiziyorum. Yani bir eğri çiziyorum. Amper yasasında çizdiğimiz şey bu sefer bir eğri. Yani biraz daha kolay. Normalde Gauss yasasında bir yüzey seçiyorduk. Yani 3 boyutlu bir objeydi bu. Örneğin çoğu zaman küre oluyordu bu. Ancak şimdi bu düzlem üzerinde bir eğri seçiyorum. Bu yasa diyor ki bu eğrinin üzerinde böyle saat yönünün tersine yürüdüğünde aslında bu akımdan kaynaklı bir manyetik alandan kaynaklı burada bir toplam integral meydana geliyor diyor. Nasıl buluyormuşuz bu integrali? Diyoruz ki integral B çarpı dl yapıyoruz.
B dediğimiz şey herhangi bir noktada bizim manyetik alanımızın vektör hali. DL dediğimiz şey de buradaki curve'ün bu noktasında ne tarafa doğru gidiyorsak orada çizdiğimiz teğet ve birim uzunluk vektörü bu. Bunların ikisini çarptığımızda B dot dl dediğimizde aslında burada ufacık bir toplam geliyor. Sonra bir sonraki nokta, bir sonraki nokta, bir sonraki nokta. Bütün bu curve üzerinde böyle yürüyoruz. Yürüye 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 tekrar aynı noktaya geliyoruz. Yani kapalı bir curve üzerinde yürüyoruz. O yüzden integralimizin burasında bir kapatma işareti var. Yani başladığımız yere geri dönmemiz lazım. Bu integralin sol tarafı, bu eşitliğin sol tarafı bize buradaki B dl'i veriyor. Sağ tarafta ne varmış? Mu 0 çarpı I enclosed. Yani burada çizdiğim amper eğrisinin içerisinde hapsolmuş olan enclosed current, yani hapsolmuş akımı getiriyorum burada yerine yazıyorum. Yani bu yasa diyor ki arkadaş şuradaki integrali hesaplamana gerek yok diyor. Sağ tarafta bunu yapsan da aynı şeyi bulursun diyor. Tıpkı Gauss'taki gibi hatırlarsanız. Peki Gauss yasasında biz çok akıllıca davranıyorduk. Ne yapıyorduk? Burada normalde bizim elektrik alanımız vardı. Burada normalde bizim elektrik alanımız vardı. Burada da DA'mız vardı. Biz Gauss yüzeyini çok akıllıca seçtiğimizde elektrik alan integralden etkilenmeyip sabit olduğu için dışarıya çıkıyordu. Burada da aynı şeyi yapalım. Buradaki amper yüzeyini, amper eğrisini çok akıllıca seçelim. Buradaki B direkt olarak dışarıya çıksın. Bu durumda integralimiz ne olur? İntegral dl olur. Yani şurada yürüdüğümde toplam ne kadar yol yürüdüysem diğer bir deyişle buradaki eğrinin toplam uzunluğu olur değil mi? Yani integralin sol tarafı B çarpı L'ye dönüşür. Soruların %98'inde bu böyle olacak. Bu integrali almam gerekmeyecek. Bu eğriyi çok düzgün seçeceğim. Mesela ne seçeceğim? Bir çember seçeceğim ki bu çemberin uzunluğunu da rahatça bulayım. O zaman integralin sol tarafı basitçe B çarpı buradaki eğrinin uzunluğu eşittir. Bu tarafta da mu 0 çarpı bu eğrinin içine hapsolmuş olan enclosed current'ımız olacak. Yani hapsolmuş akımımız olacak. Ancak burada yön önemli. Şimdi biz burada saat yönünün tersine yürüdüğümüzde sağ el kuralına göre dört parmağımızı böyle kavisli yapmalıyız. Baş parmak yukarıya doğru olacaktır bu durumda. Yani bu curve'ün içerisinden dışarıya doğru çıkan ya da yukarıdan baktığımda, gelin bu şekle yukarıdan bakalım. Şöyle bir eğrimiz var. Buradaki akım da bize doğru geliyor. Yani nokta şeklinde oluyor. Yani sayfanın dışına doğru oluyor. Böyle akımlara artık biz pozitif akım diyeceğiz. Çünkü bu eğrinin içerisinde belki birkaç tane akım olacak. Bir tanesi yukarı, bir tanesi aşağı gidecek. Yukarıya doğru giden akımlara, yani yukarıdan baktığımda bana doğru gelen akımlara pozitif diyeceğim. İçeriye doğru giden akımlara da negatif diyeceğim. İşte Ampere yasası bu kadar basit. Yapmam gereken şey bana verilen tellerin etrafına düzgün bir eğri çiziyorum ki buradaki integralde B eğri üzerinde sabit olsun. İntegralden etkilenmeyip dışarıya kaçsın. Burada sadece dl kalsın. O da benim eğrimin uzunluğunu versin.
İşte öğreneceğim en güzel yasalardan bir tanesi. Devam ettim. Bir diğer yasamız. Biot-Savart. Çok artistik bir ismi var. Fransız biri bu. Biot-Savart yasası. Şimdi buralara böyle bakarsanız acayip gözünüz korkacak. Aslında çok kolay. Bizim elimizde I kadarlık bir akım taşıyan şöyle bir tel olduğunu düşünün. Bu telden kaynaklı böyle bir A noktasında acaba nasıl bir manyetik alan meydana geliyor? Birincisi, manyetik alanın yönünü bulmak çok kolay. Bu tarafa doğru akım olduğuna göre baş parmağımı bu tarafa doğru yönlendireceğim. Dört parmağım böyle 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 kavislenecek. Yani parmaklarım burada ekranın dışına doğru çıkacak. Yani manyetik alanımın nokta şeklinde olduğunu buluyorum. Peki büyüklük olarak nasıl bulacağım ya da bunu vektör olarak bulmak istiyorsam nasıl yapacağım? Eğer ki buradaki benim telim böyle eğri şeklinde gidiyor, her şey sabit değilse bir integralle yapacağım. Yani burada kısacık bir tel parçası alacağım. Bu tel parçasının uzunluğuna dl diyelim bakın. Bu dl burada tabii ki bizim telimize böyle teğet olacak değil mi? Buradan şu noktadan kısacık bir tel aldım. Bu telin kısa parçasının burada yarattığı manyetik alanı bulmak istiyorsam ne yapıyormuşum? Öncelikle nerede manyetik alan bulacaksam tel parçasından noktaya doğru böyle bir konum vektörü çıkarıyorum. Bir R vektörü çıkarıyorum. Bu R vektörü buradan buraya doğru işaret eden bir vektör. Aynı zamanda telime bir teğet çizdim. Yani DL yönü çizdim. Aralarında bir açı oluştu bakın, teta açısı. Şimdi bunları kullanarak buradaki manyetik alanın büyüklüğünü bulacağım. Kısacık bir tel aldığım için küçücük bir manyetik alan buldum. Bu kısa telleri toplaya toplaya giderek buradaki toplam manyetik alanı bulacağım. Ancak buradaki her zaman dışarıya doğru olduğu için aslında vektörel toplama yapmama gerek yok. Direkt olarak büyüklükleri toplayabileceğim. Nasıl buluyormuşuz? Bakın formülümüz böyle. Öncelikle mu 0 çarpı I bölü 4pi'yi yapıştırıyoruz. Burası sabit. Bunu geldim yapıştırdım. Ardından dl ile, yani bizim telimizin üzerindeki bu minnacık vektör ile r head vektörünü cross product yapıyorum. Bakın R'nin üzerine bir şapka çizilmiş. Şapka çizildiği zaman biliyorum ki ben bu bir birim vektör. Yani aslında R şapka dediğimiz şey R vektörü yönünde olan unit vektör. Peki ben unit vektörü nasıl bulacağım? Ben R vektörünü kendi boyuna bölersem burada R head'i bulmuş olurum. Güzel. Burada da birim vektör olan R'yi yerleştirdik. Bölü R kare diyoruz. Burada dB'nin vektör hali belli. Gelin bunun biz büyüklüğünü bulmaya çalışalım. Biz biliyoruz ki buranın büyüklüğünü hesaplarsak burada zaten bir sabit sayı var. Burada zaten bir sabit sayı var. Sadece şuradaki cross product'ın büyüklüğünü çarparak bulabilirim. O halde dl cross R'nin R dediğimiz şey de birim vektör. Kafasında bir şapka var. Büyüklüğünü nasıl bulurum? Birincinin büyüklüğü magnitude'u çarpı ikincinin magnitude'u çarpı aralarındaki açının sinüsü yapıyordum. Cross product da böyleydi. Bakın DL ile R arasındaki açıya da theta demiştik. Bu durumda ne oldu? DL'nin boyuna böyle DL diyelim. R bir birim vektör olduğu için büyüklüğü 1 oldu. Yazmama gerek yok. Sin theta oldu. O halde burada böyle bir büyüklük bulmak istiyorsam, yani magnitude bulmak istiyorsam, ardından da integralini almak istiyorsam şurası yerine bunu yazabilirim. Demek ki burada meydana gelen toplam manyetik alanın büyüklüğünü bulmak istiyorsam işte bunu yapıyormuşum. Mu 0 çarpı I bölü 4 pi integralin dışına çıktı. Burada sadece dl bölü r kare sinüs theta kaldı. Bizim buradaki minnacık parçamız yer değiştirdikçe buradaki r'miz değişecek, aradaki mesafe değişecek. Aynı zamanda aradaki sinüs theta değişeceği için integralden kaçamadılar bunlar. Bunlar artık integralle hesaplanacak. Neyi bulduk? Magnitude'u bulduk. Zaten yönünün dışarıya doğru olduğunu söylemiştik. İşte bunun adı Biot-Savart yasası. Artistikçe söyleyeyim böyle. Peki devam ettik. Bir akım taşıyan telin herhangi bir noktasındaki manyetik alanı bulduk en genel haliyle. Peki biz bir akım taşıyan tel değil de bir tane küçücük parçacığı fırlatsak, bu da aslında manyetik alan oluşturmayacak mı? Çok benzemiyor mu? Sanki bir tel gibi ama minicik bir tel gibi düşünün. Yine bir manyetik alan yaratıyor burada. Bu sefer dB yapmama gerek yok. Ne yapıyorum? Direkt olarak Biot-Savart yasasında şurada V cross yapıyorum. Normalde ne vardı orada? DL vardı. Şimdi artık burada V cross oldu. Ancak buraya tabii burada yük artık I yerine yük yazılmış oldu. Ne yaptım bakın? Bu tarafa doğru giden bir pozitif yüklü parçacığımın bu noktada yaratacağı manyetik alan için sanki böyle bir tel var gibi düşündüm. Baş parmağımı bu tarafa yönlendirdim. Dört parmağım böyle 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 olduğu için burada ekranın dışına doğru çıktı. Nokta oldu yani burası. Aralarında da bir teta açısı var. Aradaki uzaklığa da R dedim ve bunu bir vektör gibi gösterdim. Nasıl buluyormuşum bu B'yi? Mu 0 çarpı Q bölü 4pi'yi yapıştırdım. V cross R yaptım. Ancak ben bunun büyüklüğünü bulmak istiyorsam, yani magnitude yapmak istiyorsam şuranın magnitude'unu alabilirim. Yani V'nin magnitude'u çarpı R'nin magnitude'u, yine bu bir birim vektör. Magnitude'u 1'e eşit. Yazmama gerek yok. Aralarındaki açının sinüsü. Ne oldu? B'nin büyüklüğü bu şekilde oldu. Yönüne de zaten sağ el kuralıyla karar vermiştim. Bitti gitti işte. Peki iki tane akım taşıyan tel arasında bir kuvvet var mı? Bakalım. Biz neyi biliyorduk bir önceki chapter'dan? Eğer ki bir bölgede manyetik alan varsa, bu manyetik alan içerisine akım taşıyan bir tel yerleştirirsem bir kuvvet meydana geliyordu. Formülü de neydi? F eşittir I L cross B'ydi. Peki buradaki manyetik alanı bize hali hazırda veriyorlardı. Ama bu manyetik alan aslında başka bir telden de oluşamaz mı? Gelin bunu bir analizini yapalım. Diyelim ki burada iki tane tel var arkadaş. Aralarında D kadar mesafe var. Ben bunların L kadarlık kısımlarını düşünüyorum. Üzerlerindeki akım aynı yönde. I1 ve I2. Gelin kendimizi bu I2 teli yerine yerleştirelim. I2'nin bulunduğu pozisyonda, yani buralarda I1 yüzünden bir manyetik alan meydana gelecek. Çünkü yeni öğrendik. Akım taşıyan bir tel etrafında manyetik alan yaratacak. Nasıl bir manyetik alan yaratacak? Hemen sağ el kuralı. Akımımız yukarıya doğru, baş parmağımı yukarıya doğru yönlendirdim. Dört parmağım böyle içeriye doğru girdi. Yani buradaki telin olduğu yerde içeriye doğru bir manyetik alan oluştu. Neydi? Buradaki I1'in bu kadar uzaklıkta bir noktada, yani kendisinden D kadar uzaklıkta bir noktada yarattığı manyetik alanı nasıl buluyorduk? B eşittir diyorduk. Mu 0 çarpı I bölü 2 pi R yapıyorduk değil mi? Akım buradaki I1'den kaynaklı, altına I1 yazdım. Ne kadar uzaktayız noktadan? R kadar, yani bize verilen D kadar uzaktayız. Bu durumda buraya D yazdım. Burada B1'i bulabilirim. Buradaki telin diğer tel üzerinde buraya denk gelen noktada yarattığı manyetik alan B1 kadar. Ne oldu şimdi? I2 teli, I2 akımını taşıyan tel bir manyetik alan içerisinde durdu. Hemen ne aklımıza geliyor? Manyetik alan içerisinde akım taşıyan teller bir kuvvete maruz kalırlar. O halde bunun üzerindeki kuvveti bulurken bu formülü uygulayabiliyorum. Bakın L dediğimiz şey yukarıya doğru I yönünde. Artık yapalım bunu. Bunun üzerindeki kuvvet, yani 2'nin 1 yüzünden hissettiği kuvvet ne oldu? Eşittir. Bunu bir büyüklük gibi bulalım. Bu telin üzerindeki akım yani I2 çarpı telin uzunluğu L çarpı bulunduğu yerdeki manyetik alan bu. Yani mu 0 I1 bölü 2 pi d oldu. Ne oldu? İşte buradaki formülü çıkarmış oldum bakın. I1 I2 çarpıldı. L kadar mesafeyi buraya yazdım. Aşağıda da 2 pi d oldu. Peki yönünü nasıl bulacağım? Diyeceğim ki bu sefer de burada içeriye doğru bir manyetik alan var. Şunu yapıyoruz, unutmayın. L cross B'yi yapıyoruz. L de böyle yukarıya doğru. Yani dört parmağımı yukarıya doğru yönlendirdim. Güzel. Avcumun içi de B vektörünü gösterecek. Bu durumda baş parmağım böyle sağa doğru oldu. Yani dört parmağım I2'yi, avcumun içi ekranın içine doğru olduğunda baş parmağım sağa doğru oldu. Güzel. Demek ki bu telin üzerinde bu tarafa doğru bir kuvvet var. Büyüklüğünü de bu şekilde buldum. Aynı şeyi bu tarafta da yapamaz mıydım? Yani I2 telinin I1 teli üzerine denk gelen noktasındaki manyetik alanı, yani buradaki ikinci akım yüzünden burada meydana gelen manyetik alanı bulurdum. Bu manyetik alanda I1 teli üzerinde bir kuvvet meydana getirirdi. Bu tarafa doğru olurdu o da. Yani neyi anladım burada? Aynı yönde akım taşıyan teller birbirlerini çekiyorlar. Kuvvetler de bu şekilde bulunuyor. Peki bu tellerin herhangi bir tanesinin üzerindeki akımı diğer tarafa doğru döndürsem ne olacak? Bir tane eksiyle çarpacağım bütün yaptığım her şeyi. Bu durumda kuvvetler böyle dışarıya doğru olacak. Bunu aklımızın bir kenarına yazalım. Diyelim ki eğer ki tellerimiz aynı yönde akım taşıyorsa böyle ya da böyle, o zaman bu teller birbirlerini çekiyorlar arkadaş. F kuvveti ve F kuvvetiyle. Eğer ki tellerimiz birbirlerine zıt yönde akımlar taşıyorsa böyle ya da böyle de olabilirdi. O zaman teller birbirlerini itecek arkadaş diyoruz. Üzerlerindeki kuvveti bulmak için de bu formülü kullanıyormuşuz.